Bugün Rahime Kaptan'ın bir Temmuz itibariyle hayata gelişinin için bir araya toplandık ve aynı zamanda kabri başında anmak için toplandık. Tabii başta Kurtuluş Savaşı olmak üzere nice ülkemiz savaşlardan geçti. Bu milleti, bu devleti ayakta tutmak için hepsi canı pahasına savaştı. Rahime Kaptan da onlardan bir tanesi. Allah onları hayatımızdan eksik etmesin. Şerife bacıları, Rahime Kaptanları, daha nicelerini. Ee, Allah onları bize unutturmasın. Çünkü geçmişini unutan bir millet yıkılmaya mahkumdur. Onlar her zaman bizim içimizde, her zaman bizim yanımızda. İnşallah hep beraber onların, onlardan aldığımız manevi güçle yolumuza devam edeceğiz. Allah başta Rahime Kaptan olmak üzere tüm şehit olanlara Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Allah hepimize sabırlar versin, başta ailesi olmak üzere. Bu vesileyle konuşmama son veriyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Bugün buraya toplanmamıza vesile olan Rahime Kaptan'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezîne âmenû ista'inû bis-sabri ve's-salâh. Bel ahyâ velâkin lâ teş'urûn. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya Rabbel alemin. Bu vatan için yola çıkmış Rahime Kaptanımıza rahmet eyle, merhamet eyle, kabrini nur eyle, makamını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin, bu vatan için canlarını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Mekanı cennet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam, ağzınıza sağlık.